Şöhretine değil, dostluğuna önem verdiğim Tatlıses'le yıllar önce yaşadığım bir anımı sizinle paylaşıyorum.
İbrahim Tatlıses, Şanlıurfalıların sofrasına gelen tatlı bir biberdi. Herkes ona gönül kapılarını sonuna kadar açmıştır. Eskiden hemen hemen her Şanlıurfalı'nın sofrasında bulunmuştur. Onun sevgisi bir başkadır. Şanlıurfa'da onu hiç görmeyen insanlar bile onun sesiyle işte bu bizim İbo deyip hep onunla gururlanmıştır. Allah'ım ona hayırlı şifalar versin. Benimkisi bir platonik hayranlıktı. Ben bin dokuz yüz yetmiş ile bin dokuz yüz seksen arası Elazığ'da yaşadım. Bizim öz kebap salonumuz vardı. İbrahim abi ara ara kaset doldurmaya Elazığ'a gelirdi. Elazığ'da meşhur çiğ köfteci ağa, kebapçı ağa, banka müdürü ve babam. O dönemde sadece beş altı tane Urfalı aile vardı. İbrahim abi de her geldiğinde kebapçı Ağagil'de kalırdı. Geldiğini her duyduğumda kebapçı ağanın dükkanına koşarak gider, hep ona bakardım. Bir gün bana Urfa şivesiyle "Ne bakisan, ben kara kuru bir adamam, neremi beğendin?" diyerek başımı sıvazladı. Yüzümü iki avucunun içine aldı ve beni sevdi. Ben de ona, "İbrahim abi, nereyi beğeneceğim? Ben senin sesini beğeniyem. Her bant yaptığında gidip alayım. Dükkanda, evde sürekli dinleyem. Ben de senin gibi okumak isteyem" deyince bana güldü. Ee, hadi bakalım. Bir daha geldiğimde bana oku, tamam mı? Tamam dedim. Koşa koşa geri dükkana gittim. Bu arada hep gelmesini bekledim. Cumartesi ve pazar günleri annem evde çiğ köfte yapar, altmış tane dürüm hazırlardı. Bunları sat, on tanesi senin harçlığın derdi. Ben de o paraları biriktirir, Stüdyo Yalçın'a giderdim. Oranın sahibine hep Topal amca derdim. Boş kasetler daha ucuz olduğu için boşunu alır, bana İbrahim abinin kasetini doldurmasını isterdim.
Parama göre dört beş tane doldururdu. Bir gün Malatya, bir gün Diyarbakır yoluna çıkıp yoldan geçen tırları, kamyonları durdurup onlara İbrahim abinin kasetlerini bedava verirdim. Yalnız bir şartım var. Bu kaseti her yerde çalacaksınız derdim. İbrahim abiyi her memleket tanısın diye uğraşırdım. Senin neyindir bu adam? Yoksa o mu sana veriyor git dağıt diye? Ben, hayır, ben o adamı çok seviyorum. O beni bilmiyor ve tanımıyor derdim. Bir gün lokantamızın önünden benim gibi bir çocuk geçti. Omuzunda boya sandığı vardı. Ona, bu boya sandığını satıyor musun dedim. O da, evet alırsan satarım dedi. Kaça satarsın dedim. O da, beş lira ver sana vereyim dedi. Ben de hemen beş lira verip boya sandığını aldım ve her pazar boyacılık yaptım. Belki inanmazsınız. Allah'ım bir insana yürü be kulum dedi mi önünde hiçbir engel kalmıyor. Hani tüp kuyruğu vesaire kuyruklar vardı ya, ben de girdiğimde her kahvede, her caddede ayakkabıları kuyruğa düzüyordum. Kazandığım paranın üçte birini eve götürüyordum. Üçte ikisini de bo- gidip boş kasete verip doldurur doldurur gidip dağıtırdım. Öyle mutlu oluyordum ki sanki dünyalar benim oluyordu. Stüdyo Yalçın'ın sahibi bazen öğle yemeğine bizim lokantaya gelir, patlıcanlı kebap yerdi. Bu kaset işi sıklaşınca bir gün babamı yolda görüp babama, ya Mahmut Usta, bu İbrahim sizin neyiniz dedi. Babam da, bizim bir şeyimiz gelmiyor, hemşerimizdir. Her Elazığ'a geldiğinde bir araya geliriz. Hayırdır, bir yanlışı mı oldu sana? O da, hayır, senin oğlan sürekli gelip boş kaset alıyor. İbrahim'in kasetini doldurup götürüyor. Bunca kaseti ne yapıyorsunuz? Memlekete gidince satıyor musunuz? Babam daha adam lafını bitirmeden hemen dükkana geldi. Oğlum, sen İbrahim'in bu kasetlerini doldurup ne yapıyorsun dedi. Ben de saf bir dille, gururla, baba, yola çıkıp kamyon ve tır şoförlerine İbrahim abiyi herkes dinleyebilsin diye bedava veriyorum. Babamın gözlerinden adeta ateş püskürdü. Şanlıurfa şivesiyle, ulan oğlum, İbrahim ağabey senin babayın oğlu eşek, eşek ola eşek dedi.
Patlıcanlı kebap şişini Urfalılar iyi bilir. Kalın ve dört köşedir. O şişi eline aldı ve beni çok fena dövdü. Belimin ortasındaki bir omurga kemiğim yerinden ayrılmıştı. Ben bir ay yatalak oldum. İbrahim abimin sevdası bana çok çok kötüye mal oldu. Sonrasında pek çok kez onunla birlikte olduk. Ama o beni hiç tanımıyordu. Bir gün cesaret edip İbrahim abiyle konuşamadım. Benim sevdamı ben biliyordum. Benimki karşılıksız bir İbrahim abi sevdasıydı. İçimde hep eksik kaldı. İbrahim abiyle bir araya gelip sohbet, sohbet etmeyi çok isterdim. Çünkü ben korkak ve utangaç biriydim. Allah'ım elbet bir gün nasip eder. Etmese de yapacak bir şey yok. O hep içimde bir İbrahim abi olarak yaşayacak. Ramazan Taşçı.